Hanımefendiler, Çağşur köyümüzün çok değerli yiğit insanları, yiğit gençleri, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Tarihimize mal olmuş Çağşur köyümüzün çok değerli insanları, bizleri böyle bir kalabalıkla karşıladığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum, teşekkürler ediyorum.
İşte başkan, işte Esençay. İşte başkan, işte Esençay.
Teşekkür ederim gençler. Bizde bu iş bir başka olacak. Tarihi Çağşur köyümüzün girişi anıtsal bir giriş olacak değerli dostlarım. Köylerimizin ortak sorunları var. Yol sorunu, kanalizasyon sorunu, yağmur sularıyla ilgili gider sorunu, mezarlıklarımızın çevre sorunu, camilerimizin çevre sorunu, temizlik sorunu var arkadaşlar. Bunlar bir belediyenin yapması gereken asli görevlerdir değerli dostlarım. Allah'ın izniyle bu ihmal edilmişliği bir Nisan sabahı hep beraber ortadan kaldıracağız değerli dostlarım. Teşekkür ederim kardeşim. Sizler dik durduğunuz müddetçe, bizim yanımızda yürüdüğünüz müddetçe, arkamızda destek olduğunuz müddetçe köyümüzün çözümlenemeyecek hiçbir sorunu yok. O sorunları bilerek geliyoruz değerli dostlarım. Değerli dostlar, Bafra denildiğinde aklımıza ilk gelen ne? Tarım ilçesi. Bafra'mız hayvancılık ilçesi. Bafra'mız niçin turizm ilçesi değil? Niçin turizm ilçesi olmasın? Tarımımız niye ayaklanmasın, şaha kalkmasın? Hayvancılığımız niye ayağa kalkmasın, şaha kalkmasın değerli dostlar? Bu Bafra'mızın ihmal edilmişliğidir değerli dostlarım.
Bu kardeşiniz iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Bafra'da bir dönem belediye başkanlığı yaptı. Ama maalesef bir takım siyasi ayak oyunlarına maruz kaldık. Önümüz kesildi, engellendik. Eğer o gün planlamış olduğumuz projelerimizi bir ikinci dönem şansı verilmiş olsaydı, tarım da Türkiye'de zirve yapacak, hayvancılık da Türkiye'de zirve yapacak, turizm de Türkiye'de zirve yapacaktı. Bakın ben köylerimizi dolaşıyorum. Köylerimizde bir karı bir koca kalmış. Yaşlı insanlarımız, emekliler, gençler nerede diye soruyorum. Gençler gurbete gitti. Gençler şehre gitti. Kendilerine iş arıyorlar. Aşk peşine gittiler diyorlar. Değerli dostlarım, Çağşur'umuzun güzel gençleri, bakıyorum böyle bir kalabalık gençliği ilk defa bu köyümüzde görüyorum. Sizlere başkan olduğumuzda hayata geçireceğimiz projelerle en az beş yüz kişiyi istihdam edici iş imkanları sunacağız değerli dostlar. Bu da hak ve adalet ölçüsü içerisinde olacak. Adaletli olacak. Hiç kimseyi mülakata çağırmayacağız. Değerli muhtarlarımıza, hane sahiplerine haber salacağız. Diyeceğiz ki Çağşur köyüne bu dönem on tane ihtiyaç var. Aranızda gençlerinizi getirin. Kuraya sokacağız. Bu gençlerimiz bizim açmış olduğumuz iş yerlerinde iş sahibi olacak, aş sahibi olacak değerli dostlar. Belediye bünyesinde çalışacak, gerek temizlik işlerinde görev yapacak, gerek fen işlerinde, gerekse park bahçe birimlerinde, gerekse kurum içerisinde görevler yapacaklar. Değerli dostlar, çok üstün vasıf ve özellik istemeyen işlerde birilerinin yaptığı gibi kurayı değil, mülakatı tercih edenleri karşımıza alacağız. Bu işlerde mülakata gerek yok. Hak ve adalet ölçüsü, terazisi torbadadır kardeşim, torbada. Herkes şansına, nasibine inanacak ve gelecek o kurayı çekecek ve iş sahibi olacak değerli dostlar. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Kimseyi ayrıştırmayacağız. Değerli dostlar, Cumhurbaşımıza bir felaket gelse bize kapısını açacak bir ülke bulamayız. Bir olmalıyız. Birlikte olmalıyız. Bafra'yı hep beraber yönetmeliyiz değerli dostlarım.
Şimdi değerli dostlar soruyorum sizlere. Bu kalabalıklar burada toplandı. Birlikte, gönül birliği içerisinde, güler yüzle Bafra'yı yönetmeye var mıyız dostlarım? Var mıyız gençler? Var mıyız hanımefendiler? Değerli arkadaşlar, bu sözlerimizi, bu ahdimizi unutmayalım. Hep beraber seçildiğimiz gün Bafra Belediyesi'nin kapısından yakamızdaki siyasi parti rozetini dışarıda sizlere bu sözü verdi. Bu sözlerimi bana unutturmayacaksınız. Her daim kapılarımız sizlere açık olacak. Belediyelere ülkeyi yukarıdan yöneten değil, zemin katta iki bin dört iki bin dokuzda olduğu gibi zemin katta şeffaf odalardan yöneteceğiz. Bir kardeşimiz belediyenin kapısından girdiği zaman direkt karşısında bizi görecek. Bizim ne yaptığımızı, nelerle meşgul olduğumuzu, neleri hayata geçirmek istediğimizi orada görecek. Gelecek derdini bizimle paylaşacak. Kimseye havale etmeyeceğiz. İdare edilen değil, idare eden bizler olacağız değerli dostlarım. Bu idareyi de sizlerle beraber başaracağız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Allah sizlerden razı olsun değerli arkadaşlar. Bu beka sorunu değil. Bu artık yerel yönetimde Bafra'nın sorunu, ilçemizin sorunu. Gençlerimiz göç etmeyecek, Bafra'da iş bulacak. Tarımda da yükseleceğiz, yükselen yıldız olacağız. Hayvancılıkta da yükseleceğiz, yükselen yıldız olacağız. Turizmle ilgili en güzel adımları atacağız. Geldiğimiz güzergahta Esen çayımızı görüyoruz. Çayımız mükemmel. Bu bölgede köy gezilerini yaptığımda dostlarım diyorlar ki hafta sonları ciddi anlamda piknik yapmaya gelenler var. Bunların oturup kalkabileceği mekanlara ihtiyacımız var. Buranın merkezi Kolay beldemizdi biliyorsunuz. Kolay turizm beldesi ilan edildi zamanında ama o günden bugüne bir çivi dahi çakılmadı. Bunları bir Nisan'dan sonra da oturup konuşacağız, değerlendireceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı geceleriniz olsun.